Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Undertale oynayacağız. Undertale'da normal bir isimle kötü son yapacağız. Ya zor modda keşke kötü son yapabilseydik ama son sonunda kö ya neyse söylemeyeyim, bir önceki videonun sonunu izleyin. İstersen çarayla mı? Evet. Ley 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 ley. Ya yakalandık yine gerizekalı ya. Aha, sevgi verecek bana şimdi. Ben de onun sevgisini biraz arkadaşlık toplar. Ay aklıma bir şey geldi de neyse yok söylemeyeyim. Küçük beyaz arkadaşlık topları. Onlar top değil. Onlar tohum. Anladın mı Flowey? Ruj mu sürdüm gene, yeter ya. Ruj sürüp sürüp duruyorsun. Tamam hareket etsen artık. Dur Z'ye basacaktım doğru. Sabahın köründe çekiyorum arkadaşlar videoyu. Ama yüklediğimde bir on iki, on bir, on, on bir falan olmuş olur saat. Ama buz gibi. Ben donuyorum. Evet tamam. Şimdi rahat bir şekilde konuşabilirim. Kardeşim de Undertale videosu çekmiş arkadaşlar. Ama ölüp ölüp durmuş. Kaydetmeyi de bilmiyor. Kaydetmeyi de bilmiyor. Hep başa gidip gidip durmuş. Yazık ona. Ben ona öğreteceğim kaydetmeyi. Tekrar baştan başlatacak. Baştan başlayacak oyuna. Bir yerde herkesi öldürüyor yani. Kötü son yapacak herhalde. Ama o sans, Sans'ı yenemez. İmkanı yok, yenemez. Tamam mankenle konuşayım hadi. Hadi Tori kel. Kel toş Tori. Ya Allah'ım sabır ver, geri gidip gidip duruyorum ya. Anne ben yapmak istemiyorum.
Ne diyorsun ya? Öf. İlla ben yine tek mi atayım yani? Ya konuşmak için, savaşmak için değil. Sana tek atacağım. Oley. on X P geldi. Güzel. Yıl benden korkuyor. Kötü son yapacağız. Herkese tek ata ata gideceğiz. Dın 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 dın. Ya bu koridor niye bu kadar uzun ya? Allah aşkına son koridordan daha uzun burası ya. Neden böyle yapmışlar şimdi, abartılı şekilde uzun.